Hayır. Yap Osimhen. <laughs> Evet. Ama futbol
Bunun kurucusu benim. Kaptanım. <laughs> Çocukluğumdan beri oynuyorum. Kızlarla aktivite olsun diye her hafta oynuyoruz.
Çok güzel, tabii ki güzel.
destekliyorsunuz.
Destekliyoruz.
Verdiniz buna ne kadar sürede yapıyorsunuz?
Yaklaşık sekiz dokuz senedir oynuyoruz. Her pazartesi saat sekiz dokuz kışın, dokuz onda yazın olmak üzere. Zaten kendimize ait bir kadromuz var. Araya girenler çıkanlar oluyor, elenenler oluyor, tekrar bizimle olanlar oluyor. Biz memnunuz, mutluyuz. Bizimle olmak isterseniz de bekleriz.
İsim soyisim nedir?
Ben Buse Öykü Yalçınkaya.
Kişiyle oynuyorsunuz.
altı altı on iki oynuyoruz genelde ama bazen artı birer ya da eksi birer oluyor. Kendi aramızda dengeliyoruz onu da.
Meslek nedir?
Gözlükçüyüm çarşıda, <laughs> optisyenim.
Peki e, hepiniz iş arkadaşı mısınız yoksa?
Hayır, biz çoğumuz burada tanıştık. Ee, yakın arkadaşlarım, beraber olduğumuz ya da sonradan tanıştığımız. Çoğu ama meslek, yani yeni mesleklerden ediniyor herkes, herkes geliyor.
Efendim merhaba.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Ne kadar süredir futbol oynuyorsunuz?
Ortaokuldan beri oynuyorum. Marmaris'e geldiğimde de kadın futbol takımıyla beraber e, liseden arkadaşımın sayesinde tanıştım ve her hafta pazartesi sekiz dokuz oynuyoruz.
Peki neler hissediyorsunuz böyle çevrenizden e, kadın futbol oynar mı diye soruyorlar mı yoksa artık alıştılar mı?
Soranlar var ama yakın çevremize alıştırdık. Hatta daha da geniş kitlelere yayılmaya ve insanları buna teşvik etmeye, bunu da bizim için bir etkinlik haline getirmeye çabalıyoruz.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ameliyathane hemşiresiyim, cerrahi asistanım.
Hemşiresiniz.
Evet. Tabii ki ara ara gelen arkadaşlarım var. Kendi hastanemde hastane içi bir halı sahada düzenledim kadınlar adına. Ee, buradaki ekiple beraber karşı karşıya da getirdim. Çok eğlenceli bir aktivite oldu onlar için de. Çok güzel bir deneyim oldu. Gelmek isteyen arkadaşlarımız olursa hepsini bekliyoruz. Tüm meslek gruplarından tüm çalışan arkadaşlarımızın bu etkinlikle beraber hem sosyalleşip hem de yeni insanlar ve farklı meslek gruplarıyla tanışmalarını sağlıyor aynı zamanda. O yüzden herkesi bekliyoruz.
Teşekkürler. Ama kaleci erkek görüyorum.
E, kalecilerimiz erkek. Kalecilere kadınlara kıyamadığımız için koyamıyoruz. Onların da kuralları var tabii ki. Kadınlarla oynamanın bir takım kuralları var. Normal futbolun dışında kalenin önüne bir adımdan fazla çıkamıyorlar. Ee, onun dışında sert şutla e, karşılık veremiyorlar. Yani kendimizi de e, erkek gücünden, kadınlarımızı da kadın gücünden <laughs> koruyoruz diyebiliriz.
İsim soyisim neydi?
Büşra Tunç.